İyi günler. Medyaskop'ta yayınlanan para programının bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Yine bu hafta çok yoğun bir ekonomi gündemiyle karşı karşıyayız. Görünen o ki önümüzdeki haftalarda da ekonomi anlamında gündemimiz oldukça yoğun olacak. Biz de bu gündemi sizinle paylaşacağız. Tabii bu haftanın önemli konularından bir tanesi işte ayın 15'inde bu gelir endeksli senetlerin senetlere yönelik talep Toplamanın başladığı hafta, geçen hafta biliyorsunuz bu çok büyük bir projeymiş gibi duyuruldu. Türkiye'nin sorunlarına çözüm olacak bir enstrümanmış gibi tanıtıldı ve iktidarın buradan beklentisinin çok yüksek olduğu duyurulmuştu. Biz de bunu geçen haftaki yayınımızda konuşmuştuk. Belli oldu işte hangi şirketlerin ya da kamu kurumlarının gelirini endeksli olduğu gibi geçen haftaki yayınımızdan sonra duyuruldu. İşte Devlet Hava Meydanları işletmesiyle e, kıyılardan elde edilecek gelir endekslerini söylendi. E, ama ortalama faiz oranı da %25 civarında olacak. Bu da net bir biçimde anlaşılıyor. Bu ürünle ilgi görecek mi? Yani bu ürün ilgi görecek mi? E, i̇şte bunun talep toplaması sona erdiğinde işte önümüzdeki haftaki yayınımızdan önce bitmiş olacak talep toplaması. Ortaya çıkan rakamları o zaman birlikte değerlendiririz. Ama kurların gittiği seviyeye baktığımızda aslında çok da e, Türkiye'nin derdine deva olacak bir ürün olmadığını şimdiden görebiliriz. E, kurlar hala yüksek seviyesini seyrediyor. Bunun gerekçeleri başka şeyler, onlardan da konuşacağız ama e, gelir endeksi senetle bu işin çözülmeyeceği belli oldu. İşte daha önce kur korumalı mevduat vardı birkaç ay kurları baskılamaya yetti ama onun etkisi ortadan kalktı. Şimdi bu gelir endeksli senedin etkisi çok daha az ve kısa olacaktır. Onu e, da veriler açıklandığında göreceğiz ve üzerinde detaylı bir şekilde konuşabileceğiz. E büyük olasılıkla onu da etki etmediğini görünce e, enflasyon endeksi bir şeyler karşımıza çıkacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü e, seçime kadar e, bu ekonomi çevirmeleri zor. Böyle e, cin fikirlerle e, ya da ilginç evsirmanlarla bir biçimde göstergeleri e, bir seviyede baskılama çabalarının devam edeceğini düşünüyorum. Ama ben bugünkü yayınımızda ağırlıklı olarak ve bu hafta, e, çarşamba akşamı Fed'in aldığı faiz kararı ve onunla birlikte diğer ülkelerden gelen faiz kararları üzerine ve bunların Türkiye'ye olası etkileri üzerine değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. İşte FED'in faiz artırımına gideceğini biliyorduk zaten. FED bunu daha önce de söylemişti. Ama dün, özür dilerim bir önceki gün, Cum çarşamba günü e, yaptığı açıklamada FED e, faiz oranını 75 bas puan artırdığını duyurdu. Bu oldukça e, yüksek bir faiz artışı e, FED'in yapmış olduğu. E, bu faiz artışından önce e, acaba daha düşük seviyelerde faiz artışı olabilir mi gibi tartışmalar, Epey yer aldı gündemde çünkü yüklü miktarda bir faiz artışının e, Amerikan ekonomisi de durgunluğa yol açacağı e, endişeleri. Bu sebeple Fed'in o kadar yüksek oranda bir faiz artışı yapmayabileceği falan gibi e, argümanlar ileri sürüldü. Ama bu hafta gördük ki Fed ondan hiçbirisine bakmıyor. Doğrudan faizleri 75 e, bas puan artırdı. Bu karara ilişkin basın toplantısını izledim ben, FED Başkanı Jerome Powell'ın e, İngilizce orijinal e, yayından izledim. Yani tercüme edilen değil, onu izledim. E, oldukça ilginç şeyler söyledi. Bir defa şunu söyleyelim, adamın hakkını teslim etmek lazım. Hakikaten konusunda uzman, işi bilen, hiç e, lafı evirip çevirmeden e, doğrudan e, kendi bulundukları e, noktadan, Amerikan ekonomisini, enflasyonunu vesaireyi nasıl gördüklerini, bunların kendi ekonomik anlayışlarıyla ya da bilgileriyle ne kadar e, ilişkilendirdiklerini ve oradan harekette nasıl karar aldıklarını çok somut, net bir biçimde anlattı. Hiçbir biçimde böyle e, siyasete falan girmeden, e, Fed'in etkileyebileceği e, mekanizmalar üzerinden enflasyonu düşürmeye yönelik önemli bir adım attıklarını da ifade etmiş oldu. 75 bas puan ciddi bir artış tabii ama bununla da sınırı kalmayacak. Görülen o ki yıl sonuna kadar işte 6 aylık bir dönemimiz kaldı. O zamana kadar da işte belki 125 ya da 150 bas puanlık artış daha gelebilecek. Böylelikle Fed'in faiz oranı %3'ün üzerine çıkacak. Bunun sinyallerini de görüyoruz. Bunu yaparken çok açık bir ifadeyle şunu söyledi Fed Başkanı. Enflasyon çok ciddi bir sorundur. Enflasyonun yüksek seyrettiği dönemlerde diğer ekonomik göstergeleri iyileştirmek söz konusu olmayacaktır. Dolayısıyla bizim birincil hedefimiz enflasyonu kontrol altına almak. Mevcut seviyelerini çok yüksek buluyoruz. Dış faktörlerin de bunda etkisi olduğunu biliyoruz. Ama biz sahip olduğumuz araçları kullanarak bu enflasyondaki gidişatı tersine çevirmek istiyoruz. Bu hemen olmayacak. Biraz da zaman alacak ama biz gereken her şeyi yapacağız ifadesini kullandı. Çok net bir biçimde enflasyona karşı ne kadar hassas olduklarını söyledi. Bunu söyleyen ülkedeki enflas bunu söyleyen merkez bankasının ülkesindeki enflasyon oranının %8.6 olduğunu bilginize sunmak isterim. Zaten biliyorsunuz ama bir daha hatırlatmak isterim. %8.6'lık bir enflasyonla ve mücadele etmek için böyle ciddi faiz artırımlarına gittiklerini görüyoruz. Çünkü o oranı çok yüksek buluyor. Makul seviyelere indirmek için o da %2 civarında bir yere indirmek için kararlı bir biçimde politikalarına devam edeceklerini ve ellerindeki bütün araçları güçlü bir biçimde kullanacaklarını da ifade etti. Tabii tek faiz artırım kararı Amerika'dan gelmedi. Ve Amerika'dan sonra dünyanın değişik ülkelerinden de faiz artırım kararları geldi. Bunlardan bir tanesi de İngiltere Merkez Bankası. İngiltere Merkez Bankası'nın faiz oranını 125 bas puana çıkardı. %1.25'e artırdı. Ee, diğer ülkelerden işte Arjantin'den, e, Kore'den vesaireden de faiz artırım kararları ard arda geldi. Büyük olasılıkla diğer ülke merkez bankalarından da benzer kararlar gelecek. Bu bize neyi gösteriyor? Bunun gösterdiği şey şu enflasyonu dünya ciddi alıyor ve bununla mücadele etmek için sahip olunan bütün araçları çok güçlü bir biçimde kullanmaya kararlı olduklarını gösteriyor. Dolayısıyla enflasyonu böyle ya biz istesek de düşürebilirdik ama istemiyoruz. Çünkü bizim önceliğimiz başka şey gibi yaklaşımlarla görmezden gelme çalışmaların olmadığını görüyoruz. Çünkü enflasyon hakikaten ciddi bir sorun. E biz de Evet bizde o ülkelerde yaşanan enflasyonun 10 katı e, denedeyse on 10 katı hatta bazılarında daha yüksek oranda enflasyon olmasına rağmen iktidarın bu yönde bir çabasının olmadığını görüyoruz. Hatta e, işte yaklaşık 10 gün kadar önce Hazine ve Maliye Bakanı istersek biz bu enflasyonu düşürürüz diye bir açıklaması da oldu. Sanki istediklerini düşürebileceklermiş gibi ama e, düşürmesini pek istemiyorlarmış gibi bir sonuç da çıktı oradan. Dolayısıyla enflasyon bizim temel sorunumuz olmaya devam edecek. Paul'un açıklamalarına dönersek onu da şimdi aklıma geldi sizinle de paylaşmak istiyorum. Çok böyle özellikle soru cevap kısmı çok ilginçti. Hem oradaki gazeteciler çok net sorular sorduk hem de Paul'un yanıtları çok teknik anlaşılabilir şeylerdi. Bunlardan bir tanesi de çekirdek enflasyon oranla ilişkin bir soruydu. Çekirdek enflasyon oranını biliyorsunuz biz de kavram olarak geçtiğimiz Eylül ayında gündemimize aldık. Yani iktisatçıları biliyordu ama halkın geniş kesiminin kullanımına sunulması geçtiğimiz Eylül ayındaydı. Buna ilişkin bir soruya yanıt verirken Paul şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki iktisatçılar çekirdek enflasyon oranıyla ilgilenebilir çünkü o önemli bir göstergedir. Diğer bazı fiyatların değişimi başka faktörlere de bağlı ama çekirdek enflasyon içerisinde yer alan e, ürünlerin e, fiyatları ya da çekirdek enflasyon ilişkin gelişmeleri biz yakından takip ediyoruz. Enflasyon seyri konusunda önemli bir gösterge. Ama dedi, asıl olan dedi manşet enflasyon. Yani çekirdek falan değil, böyle haberlere konu olan, biraz önce benim 8.6 olarak telaffuz ettiğim rakam. Vatandaş da böyle çekirdeğine falan bakmaz dedi. Onların ilgilendiği o değildir dedi. Çekirdekle iktisatçılara ilgilenir ama vatandaşın baktığı manşet enflasyonudur. Dolayısıyla biz onu dikkate alarak manşet enflasyonun seviyesini yüksek bulduğumuz için onu düşürmek için her türlü çabada da bulunacağız. E hatırlayın bizde bu çekirdek enflasyon konusu geçtiğimiz Eylül ayında ilk faiz indirim kararı geldiğinde gündeme gelmişti. O zaman Merkez Bankası'nın haftalık yüzde oranı %19 seviyesindeydi. E, çekirdek enflasyon da yanlış hatırlamıyorsam %16 küsürlerde bir yerdeydi. Ve Merkez Bankası 100 bas puanlık bir indirime gitti ilk indirimde. %19'dan %18'e indirdi. Ve bunu gerekçelendirirken de şöyle bir ifade kullandı. Biz artık e, tüfe yani manşet enflasyona bakmayacağız. Onun yerine çekirdeğe bakacağız. Çünkü çekirdek daha iyi bir çekirdek enflasyon verisi daha iyi bir göstergedir. Ve bunun altında da bir politika faizi uygulamayacağız diyerek yüzde %18 18'e indirdiler. Ve o zamanki çekirdek enflasyon seviyesinde üzerinde bir faiz oranı idi o. Ama biz biliyoruz ki, ki o zaman da biz eleştirilerimizi yapmıştık bu çekirdek enflasyon konusu gündeme geldiğinde. Siz faiz indirimlerine kılıf bulmaya çalışıyorsunuz. Bu kılıfta uyguladığınız politikalı hiçbir şekilde haklı çıkarmayacak diye yorumlar da yapmıştık. Ve zaman bizi bir kez daha haklı çıkardı. Sadece manşet enflasyon %73,5'lara çıkmadı Türk verilerine göre. Çekirdek enflasyon verisi bile Merkez Bankası politika faiz oranının 3-4 katı seviyelerine kadar yükseldi. Hatta bunu çok daha üzerine kadar yükseldiğini biliyoruz. Dolayısıyla çekirdek enflasyon esas alıyor olsalar bile bugün uyguladıkları faiz oranının bunun çok çok altında olduğunu bildiğimiz için aslında Merkez Bankası'nın herhangi bir tanımla yaptığı enflasyona bakmadığını, faizleri belirlerken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın beklentilerini karşılamayı esas aldığında net bir biçimde görmüş olduk. Alabilirler ama sonucunun ne olduğunu da geçtiğimiz Eylül ayından beri yaşanan gelişmelerde çok ağır bir biçimde deneyimleyerek görüyoruz. Bugün kontrolden çıkmış bir enflasyon oranı, gittikçe yükselen döviz kuru vesaire gibi sorunlarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Mücadele etmeye çalışıyoruz derken, vatandaş olarak bizler mücadele etmeye çalışıyoruz. Yoksa iktidarın bunlarla mücadele etmek için e, pek e, ayakları yere basan tedbirleri almadıklarını da görüyoruz. Diyerek şimdi yeniden bütün dünyada faizlerin yükseliyor olmasının bize etkisinin ne olacağı e, konusunu değerlendiriyoruz. Şimdi faizlerin yükseliyor olması herkes etkileyecek. Çünkü yani Amerikan Merkez Bankası bile bu oranda faiz uygularken yani siz gidip piyasalardan borçlanırken ya da şirketleri piyasalardan borçlanırken böyle makro seviyelerde falan borçlanmanız pek de mümkün olmayacak. Bunu çok daha üzerinde oranlarla borçlanmak durumunda kalacaksınız. Dolayısıyla bunun etkisini biz birkaç kanaldan görüyoruz. Birincisi Türk lirasının değer kaybının hızlandığı bir dönemde olacağız. Zaten değer kaybediyor. İşte 17-30'lar seviyesinde hareket eden bir dolar kuru var. E, dolar euro paritesinden dolayı euro böyle 18'in biraz altında falan işlem görüyor ama euro diğer paralara karşı değer kaybettiği için Türk lirasına karşı değer artışı biraz daha sınırlı oluyor. Ama sonuçta bizim referans olarak baktığımız e, kur dolar olduğu için oradaki yükselişin e, devam edeceğini görüyoruz. Tabii dolar bütün paralara karşı değer kazanırken bizim paramıza karşı çok daha fazla değer kazanacak. Bu kaçınılmaz olarak görülüyor. Ve dolayısıyla kurlardaki artış, kurlardaki artıştan enflasyona geçirkenlik filan konularını düşündüğümüzde e, bu gelişmelerin bizim hayatımızı zorlaştıracağı, ekonomik anlamda e, daha fazla zorlaştıracağı çok net görünüyor. E, tabii sadece Amerika değil, işte diğer ülkelerde de faizleri artırıyor. Dolayısıyla bu dönem e, bizim açımızdan işleri epey zorlaştıracak. Bu konu niye önemli? E çünkü biz işte kısa vadeli borcumuz 182 milyar dolar civarında CDS primi 800'lerin üzerinde hareket ediyor. E diğer ülkelerde faizleri arttırıyorsa e yurt dışından borçlanırken hangi orandan borçlanacağız? Sadece hazine açısından söylemiyorum. Bu aynı zamanda özel sektörün yurt dışından borçlanmasını da çok doğrudan etkileyecek bir gelişme gibi görülüyor. Dolayısıyla faiz anlamında da hayatın çok daha pahalı olacağını hem şirketler için hem de hazin hazine için pahalı olacak çok açık ve net bir biçimde karşımıza duran bir gerçek. Bunun geri çevrilmesi mümkün olur mu? Yani iktidardan bir politika değişikliği bekliyorsanız belki olabilir diyebilirsiniz ama öyle bir politika değişikliğine gitmesini bekleyen de yok diye düşünüyorum. Dolayısıyla mevcut politikalarla gittiğimiz yerin epey daha sıkıntılı bir yer olduğu net bir biçimde görünüyor. Bugün sizinle konuşmak istediğim, yani bu faiz konusunu uzatabilirim ama bir zorlaştıracak bir gelişme olduğunu bir kez daha hatırlatarak bugün konuşmak istediğim ikinci konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Haziran ayının bitmesine işte bu haftanın itibaren iki haftalık bir süre kaldı. Haziran ayının bitmesi işte yılın ilk yarısının tamamlanması anlamına gelecek. Yılın ilk yarısının tamamlanmasıyla birlikte ücretler seviyesi de ciddi şekilde e, gündeme gelmesi gerekir diye düşünüyorum. Kamuda çalışanlar ve emekliler için e, bu konunun gündem olmuyor olmasını anlarım. Çünkü buna ilişkin bir yasal düzenleme var. E, Türkiye'de e, kamu çalışanlarının ücretleri e, ve e, emekli aylıklarına e, her 6 ayda bir enflasyon farkı kadar bir e, artış yapılıyor. Dolayısıyla Haziran ayı enflasyon verisi de çıktığında göreceğiz ki işte yüzde 40'a yakın bir enflasyonla muhtemelen karşı karşıya kalacağız. Ve bu da kamu çalışanların ve emeklilerin aylıklarında buna yakın bir oranda artışa tekabül edecek. Peki ya özel sektörde çalışanlar? Özellikle asgari ücret elde edenler ne olacak? Onların ücretlerine bir artışa gidilecek mi? Bu konu maalesef Türkiye'de çok konuşulmuyor. Yani konuşuluyor ama bence çok daha fazla gündem olması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü iki haftalık bir dönem kaldı. Bu konuda toplumsal baskının artması lazım. Çünkü asgari ücretin mevcut seviyesi olan 4.250 liraya dikkate aldığımızda Türk İş'in açıkladığı Mayıs ayı açlık sınırı verisinin işte 6.000 liranın üzerinde bir rakamdan bahsediyoruz. Yaklaşık 2.000 lira altında kaldığını görüyoruz. Yani asgari ücretsine bir gelir elde eden birisinin ailesinin temel gıda ihtiyaçlarını bile karşılamasının zor olduğu bir dönemdeyiz. Yoksulluk sınırına falan hiç bile bulunmuyorum çünkü onlar çok daha başka yerlerde. Dolayısıyla asgari ücrete Temmuz ayında bir e, artış yapılması gerekir. Ama bu böyle sessiz kalınarak geçiştirilebilecek bir şey değil. E, bunun yüksek sesle talep edilmesi lazım. Ve bu artış oranının minimum enflasyon oranı kadar hatta bunun bir miktar üzerinde olmasında talep edilmesi gerekiyor. İşte enflasyonun kabaca yılın ilk 6 ayında %40 civarında olacağını tahmin edersek bu 4250 lira, 4250 liralık asgari ücretin %40 artırılması gerektiği sonucunu çıkarır ki işte 5000 500 liranın üzerinde bir asgari ücret seviyesine ulaşalım. Ama gelen açıklamalar çok net ve somut değil. İktidardan gelen açıklamalara baktığımızda en son normal kurtulmuştu. O konuda bir şeyler yapacağız, kimseyi mağdur etmeyiz falan gibi açıklamalar vardı. Ama yapılacak artışı bizim yüksek sesle talep etmemiz gerekir. Çünkü hakikaten insanlar çok zordu ve geçinemiyorlar. Üstelik yaz aylarında olduğumuz için işte doğalgaz faturaları düşük geliyor, kullanmadıkları için düşük geliyor, fiyatları düştüğü için değil, ihtiyacımız yok. Sadece işte mutfakta ve sıcak suda falan kullanmıyor. Ama sonbaharla birlikte bu yapılan zamlar dediği de birlikte bundan ne kadar arttığını göreceğiz. Elektrik faturalarımız artacak kışla birlikte. Dolayısıyla vatandaşı 2022 yılının sonuna kadar bekleyin. Ondan sonra biz asgari ücrete e, gereken e, ayarlamayı yaparız. Size mağdur etmeyiz. Demek e, çok insani değil gibi geliyor. Bir de bu asgari ücret konusu gündeme geldiğinde çok sık duyduğum eleştirilerden bir tanesi şu. işte ama hocam asgari ücrete zam yapılırsa bu enflasyonu artırmaz mı filan yani işte dolayısıyla onlara e, zam mı sınırlı olması gerektiğini söyleyenler oluyor. İşte bunu ben Değişik kanallardan, yüz yüze görüşmelerden, mecralardan, işte bazen televizyon yayınlarında filan benim katıldığım yayınlarda böyle sorulara muhatap oluyorum. Hayır arkadaşlar arttırmaz. Yani çünkü asgari ücret dediğiniz zaten en alt gelir seviyesinde yer alan insanlar. Bunların aylıklarındaki ücretlerindeki artış öyle ciddi talep artışına falan yol açmayacak. Zaten karşılamakta zorlandıkları temel ihtiyaçlarını karşılamalarına belki bir miktar yardımcı olacaktır. Bugün Türkiye'de enflasyonun yüksek seyrediyor olmasının temel sebebinin uygulanan yanlış ekonomiler, ekonomi politikaları olduğu ve bunun da sorumlusunun iktidar olduğunu bizim her vesileyle hatırlatmamız gerekir. Yoksa çalışanların bir paket makarna almaları ya da borç almadan elektrik faturalarını ödeyebilir hale gelmeleri enflasyonun sebebi Değildir. Dolayısıyla e, en alt gelir grubunda yer alan ve e, geçinmekte zorlanan insanların e, ücret artışına yönelik taleplerini ama bu enflasyona yol açar argümanıyla e, yanıtlamanın ya da e, o yaklaşımı reddetmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Bakın e, işte biraz önce konuştuk diğer ülkelerde e, işte yüksek enflasyon onlara göre yüksek enflasyon bizim onda birim seviyesinde olsa bile yaşanıyor olmasına rağmen hadi şu ücretleri baskılayan tartışmalar hiçbir yerde gündeme geldi. İlk yaptıkları şey en etkili olduğunu düşündükleri araç olan para politikası araçları başta faiz oranı olmak üzere onu kullanıyorlar. Dolayısıyla biz hem asgari ücrete artış yapmalıyız, ciddi oranda artış yapmalıyız. Hem de e, bugün ağır faturaların çıkmasına yol açan bu yanlış ekonomi politikası uygulayanlara bu yanlış yoldan dönün çağrısında bulunmamız gerekir diyerek bugünkü yayınımızı burada sonlandıralım. Katıldığınız için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta yine ekonomi gündeminde yer alan önemli bir konuyu konuşmak üzere bana katılırsanız memnun olurum. Hepimize sağlıklı bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.